Ömür o kadar kısa ki değmiyor üzmeye, üzülmeye. O yüzden, o yüzden güzel yaşa her anı. Gidilecek bir yer varsa mutlaka gör. Kendine zaman ayır. Gez, dolaş. Yağmurda ıslan. Bulutlara selam ver. Gökyüzüyle kucaklaş. Aldığın her nefesi, aldığın her nefesi en son nefesinmiş gibi doldur ciğerlerine. Ne kadar güzellik, ne kadar iyilik varsa onu doldur yüreğine. Yani her ne yapıyorsan doya doya yap. Eksik kalmasın hiçbir şey ve keşke yapsaydım deme. Yaşam, yaşam arkadaşlar sadece sevgiden ibaret. Gerisini hiç düşünme. İnsan bazen bir işe aşkla ve şevkle başlar ama kendini öyle bir yorar ki bir zaman sonra o işi yapmak istemez. Canının çok çektiği bir yemeğe birdenbire saldırdığında o yemeğin sonunu zor getirirsin. Ancak yavaşça sindire sindire yediğinde yemeğini iştahla bitirirsin. Sırtında bir yük varken, sırtında bir yük varken geleceğin yere çabucak varmak için kapasiteni zorlar, kendini yorarsın. Bir zaman sonra o yük çekilmez hale gelir. Ama, ama bir plan dahilinde uygun şekilde hareket edersen hem yorulmazsın hem de gideceğin yerden geri kalmazsın. Epiktetos'un şu sözleri eminim ki motivasyonunu artırarak seni harekete geçirecektir. Diyor ki, ilk önce kendine sor, ne olacağını sor, sonra da ne yapman gerekiyorsa onu yap. Ya da azimle çalışmaya devam etmek ve pes etmemek için Paulo Coelho'nun sözüne kulak verelim. Diyor ki, asla vazgeçme. Kalbin yorulduğunda ayaklarınla yürü ama yola devam et. Olmadı mı? Olmadı mı? O zaman Michael Jordan'ı dinleyelim. Ne diyor Michael Jordan? Bazı insanlar olmasını ister. Bazıları olmasını bekler. Bazıları ise oldurur. Evet, bazıları ise oldurur. Arkadaşlar, seçimde, kararda sizin ellerinizde.